Arkadaşlar, görüldüğü gibi mum erimeye başladı. Bayarici kanalından herkese merhaba. Değerli dostlar, boşa çıkan petekleri, bu beyaz petekleri, kara petekleri eritmek için bir aparat kullanıyoruz. Bu aparatı ilk defa deneyeceğiz. Normalde bunu meyve suyu çıkarmak için, meyvelerin suyunu tamamen almak için kullanıyorlar. Buhar yöntemiyle çalışıyor. Altta ocak yanıyor. Burada su bulunan bir tencere var. İkinci malzemeyi koyalım. Şöyle. İkinci malzeme tam burada bir yatağı var. Oraya oturdu arkadaşlar. Şurada meyve suyu dışarı akıyor. İşte bizim buradan mum akacak. Şöyle buharın gelişini görüyorsunuz. Evet. Buhar yukarıya doğru çıkıyor. Tabii çıkan buhar işte yukarıdaki malzemeyi eritecek. Yani bizim mumları eritecek. Normalde de bunu meyve suyu çıkarmak için işte elma, armut, üzüm gibi artık hangi meyvenin özünü almak istiyorlarsa o işlemde kullanıyorlar. Şimdi eleğini takalım. Arkadaşlar, elek de böyle bir şey. Yani yine aynı ölçülerde bir tencere gibi düşünün ama bu elek delikli. Bunun içine oturtuyoruz. Şöyle oturdu. Burada alttaki tencere, aradaki meyve suyunu tutan kısım, burası da elek. Bu eleğin içinde böyle komple delikler var. Tam ortada delik yok. Yani buhar alttan geliyor, buraya vuruyor. Şu deliklerden ortama çıkıyor arkadaşlar. Buradaki ürünü artık ısıtıyor ve eritiyor. Eriyen malzeme, meyve suyu ve bizim mumlar bu deliklerden aşağı geçecek. Alttaki kazandan, işte buradaki küçük hortumdan, çıkıştan dışarıya çıkacak arkadaşlar. Bunun üzerinde bir tane kapak oturuyor. Kapağımız da bu arkadaşlar. Kenarında böyle bir kavis var. Buharı içine geri salıyor. Şöyle yukarıdan görelim. Kapağı da taktık. Böyle kırmızı kapaklı alüminyum böyle bir kazan sistemi. Tabii biz mumu koyarken başka bir işlem daha yapacağız. Direkt bunun içerisinde mumları, işte kara petekleri, neyse sır kapaklarını koymayacağız. Özellikle kara petekler ve bir takım propolisler bu delikleri kapatır, böyle tıkar, kirletir diye düşünüyoruz. Ya da aşağıya geçer, bizim temiz beklediğimiz mumun içerisine karışır diye düşünüyoruz. O yüzden buraya bir elek daha koyacağım. İşte arkadaşlar, bu da alüminyum sinek teli. Hani alüminyumdan yapılmış sinek teli. Sinek teli aynı ölçüde. Bu alüminyum teli böyle içine biraz bandıracağım, şöyle oturtacağım. Ben koyacağım mumları bunun içine atacağım.
Dolayısıyla kaba tortular bu tele, bizim alüminyum tele takılacak, ince tele. Aşağı geçmeyecek. Aşağı geçen bütün malzeme de diğer gözeneklerden alta geçip kazandan dışarıya tahliye olacak. Yani şu asıl alüminyum kazanı kirletmemek için, fazla tortuyla tıkanmaması için arkadaşlar, yani verimli çalışması için bu sinek telini kullanma ihtiyacı duydum. Yani böyle iyi olacağını düşünüyorum. Şimdi buraya önce en temiz mumları koyacağım. En temiz mumlar ilk başta eriyip akacaktır. Ardından da işte en sona da en siyah petekleri bırakacağım. Onların erime süresi daha uzun olacak. İşte burada posa biraz fazla kalacak falan. Bakalım aletin verimliliğini beraber takip edeceğiz. Buradan da mum akacak. Normalde şöyle alüminyum, ancak altta koyacağımız bir kova var. O kovayı hemen yakına koymak biraz zor. Şöyle bir kovamız var. Böyle konik. Mum kolayca çıkar diye düşünüyoruz. Bunun içine bir miktar su koyacağım dibine. Sonra da işte şöyle şu kısa hortum arkadaşlar. Burada bulunduracağım. Bu hortum biraz dayanıklı bir hortuma benziyor. Evet, buradan bizim kovaya mumumuz akacak. Çok verimli bir ayrıştırma yaparsa her zaman kullanılabilir. Yani en güzeli aslında güneşle bunu eritmek, ayırmak ama onun için özel bir malzeme yapacaktık. Onu henüz burada başaramadık. Bu ürün Almanya'da çok yaygın kullanılıyor. Böyle işte bizdeki pekmez olayını yapmıyorlar. Yani suyu yakmıyorlar. Meyvenin suyunu kaynatıp biraz da yakıyorlar. Yanıyor bizim kazan kaynatma sisteminde. Almanlar böyle yapmıyor arkadaşlar. İşte bununla suyu buhar yoluyla ayırıyorlar. Artık meyve suyunu öyle saklıyorlarsa veya reçel gibi kullanacaklarsa öyle özel donduruyorlar, yani bir takım meyve çekirdekleriyle katılaştırıp donuyorlar, donduruyorlar, reçel gibi yapıyorlar. Bakalım bizim mum ayırma işleminde başarılı olacak mı? Ocağımız yanıyor. Ortadan birazcık yakıyoruz. Etrafı geniş alanda yakmaya gerek yok. Az bir ısı devamlı olursa içindeki mum iyice yumuşuyor, yumuşuyor. Sonra bir anda eriyip akmaya başlıyor. Şöyle küçük hortumdan aşağıya akıyor arkadaşlar. Görüyoruz. Tabi akan tamamen mum değil. Su artı mum arkadaşlar. Tabi biz aşağıda biriken mumu tekrar bir ısıtıp kalıplayacağız muhtemelen. Ama görüldüğü gibi gayet temiz. Süzme balı andırıyor. Çok güzel. Böyle erimeye devam ediyor. Bakalım üstteki posa ne durumda?
Şöyle dostlar. Biraz daha azalsın. Üzerine ekleme yapacağım. Şu anda akmaya devam ediyor. Aparat başarılı görünüyor arkadaşlar. Bu temiz mumlar zaten ilk koyduğumuz. Bunları hızlıca eritmek istedik. Bakalım asıl verimliliği işte bu kara peteklerde göreceğiz. Tekrar kontrol ediyoruz. Mum akmaya devam ediyor. Üzerini şimdi açtım. Görüyoruz. Epeyce bir erimiş. İşte çok temiz dediğimiz mumda bile bir kısım böyle kara parçalar, propolisler vesaire kalıyor arkadaşlar. Buna biz posa diyoruz ya da zirgil diyoruz. Şimdi buraya yeni malzeme ekleyeceğim. Artık belli bir ısıyı yakaladık. Eritmeye devam. Şu eriyen kısma bir daha bakalım. Arkadaşlar şu renkli kısım, böyle bala benzeyen kısım komple mum diye düşünüyorum. Aşağıda su var. Tabi suyumuz da biraz renklenmiş, kirlenmiş. Bu şekilde devam. Malzeme çok azaldığı için artık damlama şeklinde akıyor arkadaşlar. Malzeme şu an itibariyle çok başarılı. Bulabilen arkadaşlara kullanmayı tavsiye ediyoruz. Mum kesinlikle yanmıyor. Tabi bir de şuradaki suyu kontrol edeceğiz. Su azaldıysa su ekleyeceğiz arkadaşlar. Mum eritmeye devam ediyoruz. Kovamız neredeyse yarıya yaklaştı. Sivri olduğu için yarıya geçti normalde ama hacim olarak yarı diyebiliriz. Akan su biraz renklendi. Böyle akım devam ediyor. Buradan da buhar çıkıyor arkadaşlar. Çünkü buharın yukarıya çıkması çok mümkün olmuyor. Kapaklar aşağıya doğru kavisli yapılmış. Kenarlardan buhar kaçmıyor. Buhar aşağıdan musluk borudan çıkıyor yani. Dolayısıyla burası tıkanmıyor. Şöyle bakalım. Evet, kara petekler bile az önce koymuştum. Aşağıya doğru hızla sınıyor. Buharla birlikte ayrışıyor arkadaşlar. Posa yukarıda kalıyor. Mum da bu şekilde akıyor. Şöyle bakıyoruz. Evet, suyla mum karışık. Şırıltıyı duyuyoruz.
Mum çeşmesi. Bence başarılı. Verimli bir malzeme, verimli bir sistem arkadaşlar. Tabii mum ayrıştırmada farklı yöntemi olan dostlarımız varsa önerilerini yorumlarda görmek isteriz. Çünkü bu bizim için gerçekten faydalı oluyor. Ben yeni şeyler öğreniyorum. Takip eden dostlarımız da mutlaka yeni bilgiler alıyorlardır. Çünkü tecrübe kolay edinilmiyor arkadaşlar. Evet, yaz sıcağını kaçırdık. Güneşte bir eritme sistemi henüz yapamadık arkadaşlar ama işte bu şekilde verimli bir ayrıştırma yapıyoruz. İmkanı olanlara bu malzemeyi, bu ayrıştırma kazanını öneririz. İzlediğiniz ve destek olduğunuz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.